Merhaba arkadaşlar, Coinland YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere daha önce de bir airdrop'unu tanıttığımız G B O X'ın yeni bir airdrop'unu tanıtacağız. Daha önce katılanlar mutlaka G B O X'ın airdrop'unu hatırlayacaklardır. Arkadaşlar, G B O X airdrop üzerine airdrop düzenliyor ve şu anda gerçekten çok popüler bir durumda ve çok yakında Binance Smart Chain zinciri üzerinde bir marketplace oluşturacak ve bu marketplace sayesinde birçok oyunun ve Metaverse projesinin N F T'lerini alıp satabileceğiz. G B O X token de bu alım satımlarda kullanılacak olan jetondur arkadaşlar. Şimdi G B O X'ın yeni düzenlemiş olduğu etkinliğe bir bakalım. Evet arkadaşlar, G B O X GameFi oyuncuları için toplamda yüz milyon G B O X'ı airdrop olarak dağıtacak. Topluluk kullanıcılarının ve ortaklarının desteğiyle oyunlara ve Metaverse projelerine odaklanan G B O X Marketplace yakında Binance Smart Chain'de yayına girecek denmiş. Kullanımı kolay ve devrim niteliğindeki N F T pazarı yakında geliyor. B S C'ye ve B S C GameFi ekolojisinin ilk katılımcılarına saygılarını sunmak için G B O X, B S C GameFi Airdrop'u açmaya karar verdi. B S C popüler N F T oyununun tüm erken kullanıcılarına ve destekçilerine tam yüz milyon G B O X tokenin airdrop'la dağıtılacağını belirtmişler. Şimdi G B O X'ı birlikte takip edin ve GameFi'nin harika geleceğini yaratmaya devam edin denmiş. Peki G B O X nedir? G B O X oyun ve Metaverse varlıkları için oluşturulmuş çok zincirli bir N F T pazarı, topluluk, ticaret ve ekolojik inkübasyonu entegre eden bir oyun ve Metaverse platformudur. G B O X Binance Smart Chain'de piyasaya sürüldü ve Ethereum, Polygon ve Fantom gibi diğer blok zincirlerini destekledi. G B O X token toplam hacmi iki milyar olan G B O X pazarı için bir platform jetonudur. Yani Marketplace'te alışverişlerinizi G B O X token ile yapabileceksiniz. Erken dolaşımdaki jetonların tümü ilk dolaşımda yüzde ondan az olan topluluk airdroplarıdır denmiş. Kimler G B O X airdrop alabilir? Topluluk tartışmasından sonra ve B S C'deki tüm GameFi projelerinin etkinliğine ve popülaritesine dayalı olarak airdrop'un bu aşaması aşağıdaki B S C oyunlarını kullanıcılarını içerecek. Daha fazla oyun için airdroplar ve bonus etkinlikleri de hazırlanıyor denmiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada on iki tane oyunun ismi verilmiş. Bump Crypto, The Crypto U, Thetan Arena, Crypto Blades, Defina, Heroes Empires, Crypto Gods, Spaceship, Radio Caca, Polychain Monsters, Pancake Squad ve Star Sharks. Evet arkadaşlar, bu on iki oyunu oynadıysanız ve otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar bu oyunlarla ilgili en az beş kez N F T alıp sattıysanız bu oyunlardan herhangi bir tanesi veya birkaç tanesi olabilir. beş defa alım ya da satım toplamda yaptıysanız yüz milyon G B O X değerindeki ödülden payınızı alabileceksiniz. Ve burada alıp sattığınız N F T sayısına göre biraz önce söylediğim gibi en az beş olmak üzere yaptığınız N F T Alım satımına göre birinci, ikinci ve üçüncü level olarak ayrılmış ve buna göre birinci leveldekiler beş yüz GBOX, ikinci leveldekiler bin GBOX, üçüncü leveldekiler iki bin GBOX ödül kazanabilecekler. Eğer ödül almaya hak kazandıysanız ödüllerinizi almakta biraz acele edin çünkü ilk gelen alır demişler. Peki ödüllerinizi nasıl claim edeceksiniz? Bunu da size göstereceğim arkadaşlar. on üç Ocak iki bin yirmi ikide ödüllerin dağıtımı başlanmış ve gbox nokta space sayfasında ödüllerinizi claim edebiliyorsunuz. Bununla birlikte ödüllerinizi ister satabilirsiniz PancakeSwap'ta, İsterseniz de liquidity olarak G B O X'ta staking sayfasında stake edebilirsiniz ve mining ödülleri kazanabilirsiniz. Ödüllerinizi claim edebilmeniz için öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkten G B O X Space'in üyelik sayfasına geleceksiniz ve üye olacaksınız arkadaşlar. Üyeliğinizi tamamladıktan sonra Edit Profil kısmından Binance Smart Chain cüzdan adresinizi gireceksiniz ve Telegram kullanıcı adınızı buraya gireceksiniz. G B O X'ın Telegram grubuna da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an aktif mi bilmiyorum. Eğer aktifse buradaki verification sayfasında muhakkak doğrulama yapmanız gerekiyor. Daha sonra da buradaki airdrop yazan yere tıklayacaksınız. Airdrop yazan yere tıkladıktan sonra cüzdanımızı buraya bağlıyoruz arkadaşlar ve cüzdan adresimizi buraya girip check yazan yere tıklıyoruz. Check yazan yere tıkladığımızda daha önceki airdrop'a katılanlar buradan ödüllerini claim edebilirler. Biraz önce bahsettiğim GameFi airdrop'una katılanlarsa buradan claim ederek tokenlerini cüzdanlarına çekebilirler. Ve biraz önce de bahsetmiştim. Marketplace, Mystery Box, Launchpad, Swap ve Staking gibi özellikler de buraya gelecek. Şu an Marketplace, Mystery Box, Launchpad ve Swap etkin durumda değil. Yakın zamanda etkinleştirilecek ama Staking şu an etkin durumda ve buraya yüzde on bin elli altı oranla şu an için G B O X ve Boost stake edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şayet G B O X'larınızı satmak isterseniz açıklama kısmında da kontrat adresini bırakacağım. PancakeSwap'a gelerek buradan tıklayıp kontrat adresini buraya yazabilirsiniz ve G B O X'larınızı buradan satabilirsiniz arkadaşlar. Şu an için baktığınızda bir bas yirmi bir G B O X değerinde. Daha önceki airdrop'u almaya hak kazananlar ya da biraz önceki bahsettiğim GameFi kullanıcılarına özel yüz milyon G B O X airdrop'unu almaya hak kazananlar G B O X'a üye olup tokenlerini claim edebilirler arkadaşlar. Bunun dışında yeni etkinlikler de yakın zamanda açıklanacakmış arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka G B O X'ın Telegram grubunu takip etmeyi unutmayın. Bu hatırlatmayla birlikte G B O X'ın GameFi oyuncularına özel yapmış olduğu yüz milyon G B O X airdrop ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.